Canlarım, merhaba. Bir karşıda bir otel var. Ona logo yapıyorum. Bir değişik bir şey deniyorum. İnceltme yapmayı düşünüyorum. Kesici ve delici ucumuzla harflerin üstünden sadece geçiyorum arkadaşlar. Aşağıdan izi çıksın diye. Harflerin izi delinmeden, dibe gitmeden izi çıkıyor. Sonra da ince inceltme ucuyla inceltmeyi daha kolay hale getirmeye çalışıyorum. Sizlere de belki faydalı olur diye düşündüm. Hemen şöyle göstereyim. Sadece çok dibe gitmeden harfin üstünden delici ve kesici uçla sadece izini çıkarıyorum arkadaşlar. Tabii karbon kağıdım yoktu benim. Çizmeye üşendim. Tam delecektim, vazgeçtim. Kabak temiz olunca inceltme yapayım dedim. Şimdi bahsettiğim şey şu arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Görebiliyor musunuz bilmiyorum da. Şu şekilde. Sonra bunu ister sadece çevresini, ister sadece içini, içini yapacağım. İncelteceğim. Belki bir, bir tanesi deli delme, bir tanesi kabartma, bir tanesi delme olabilir. Ne bileyim, hem size faydası olur hem de sizlere ım, uzun süredir sizlerle değilim. Rahatsızlığımdan dolayı biliyorsunuz. Ama artık toparlıyorum. Tekrar e, sahalara iniyorum yani. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.